Medya fenomeni Neşe Özkan, estetik ameliyat olmak için bir özel hastaneye gitti. Genç kadın beş saatlik operasyon sonrası hayatını kaybetti. Ailesi Özkan'ın ihmal sonucu öldüğünü iddia ediyor.
Hastaneye sağlam giden insanın elimize geçen ölüşü oldu ne yazık.
Estetik ameliyat için gitmişti hastaneye sosyal medya fenomeni. Operasyon sonrasında hayatını kaybetti. Aile ise ölümde hastanenin ihmali olduğunu iddia etti.
Basit bir ameliyattan doğan bir şey var.
İki çocuk annesi Neşe Özkan daha yirmi yedi yaşındaydı. Bir yemek programına katılmış, yaptığı paylaşımlarla da sosyal medyada ünlenmişti. Özkan, İstanbul Gazi Osman Paşa'daki bir özel hastanede karın gerdirme ve göğüs küçültme operasyonu yaptıracaktı. Geçmişte kalbinde delik olan genç kadın ameliyata alındı.
Kalbi deliktir. Böyle bir şey var dendiği halde ameliyata alıyorlar.
Operasyon beş saat sürdü. Uyandırma servisine götürülen Özkan nefes alamadığını söyleyince yoğun bakıma alındı. Burada kalbi durdu ve müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Artık fazla anesteziden mi? Kaldırmadı kalbi.
Neşe Özkan'ı toprağa veren ailesi şimdi o hastaneye dava açmaya hazırlanıyor.